Selamun Aleyküm. Şaban Şerif 4. dersimize devam ediyoruz. Berat Gecesi ve Günü 3. bölüm. Berat Gecesi'nin faziletleri, Kur'an'da geçen Leyle-i Mübareke, Berat Gecesi hakkında hadis-i şerif ve rivayetler, Berat Gecesi'nin isimleri, Berat Gecesi'nin belli oluşu, Berat Gecesi'nin ve gününün amelleri, Berat Gecesi'nin namazları, Berat Gecesi'nde okunacak sureler, Berat Gecesi duaları, Berat Gecesi secde ve dua, Berat Gecesi secdelerde ve secde aralarında yapılacak dualar. Berat Gecesi'nde ilk secdede yapılacak dua, iki secde arasında yapılacak dua, ikinci secdede yapılacak dua, secdede tekrarlanması emredilen dua, kaza ve kaderler için yapılacak dua, Berat Gecesi'nde bazı meşayihin duaları, Abdülkadir el-Geylani radıyallahu anh'a nispet edilen Berat duası, duanın kabulü için gerekli şartlar, Berat Gecesi ölülere dua ve istiğfar, Berat Gecesi'nde salatü selam, Berat Gecesi'nde yapılacak ameller, Berat Günü'nün fazileti, orucu, namaz, Berat Günü yemek pişirmek, erzak almak, Berat Gecesi'nde affolunmayanlar dersi. Berat Gecesi'nin faziletleri. Kur'an'da geçen Leyle-i Mübarek, Allah Teala bu gecenin fazileti hakkında şöyle buyurmuştur. Hamim, o hidayet yollarını iyice açıklayıcı kitap olarak Kur'an'a yemin olsun. Muhakkak ki biz onu bereketi bol olan mübarek bir gecede indirdik. Şüphesiz biz daima kullarımızı önlerindeki tehlikelerden uyarıcılar olduk. Her hikmetli iş onda ayrılır. Katımızdan pek önemli bir iş olarak ki o geceden bir daha seneki benzeri geceye kadar meydana gelecek ecellerin kesimi, hacca gideceklerin yazımı, zelzeleler, yıldırımlar ve harplerin kaydı, bunlarla ilgili nüshalamanın başlaması bu önemli işimizin örneklerindendir. Şüphesiz ki biz kullarımıza elçiler göndericiler olduk. Senin Rabbinden kullarına büyük bir rahmet olsun için. Şüphesiz ki o tüm işitilenleri hakkıyla duyan, Semi de yarattıklarının tüm hallere dahil olmak üzere bütün malumatı çok iyi bilen alim de ancak O'dur. Allah'ın beyanına göre Allah Teala Şaban yarı gecesinde kaza ve kaderleri takdir eder. Kadir gecesinde ise bu hükümlerin yazılı bulunduğu nüshaları erbab-ı meleklere teslim eder. Zemahşari beyanına göre rahimahullah bir senelik hadislerin levh-i mahfuzdan istinsahı kopyalanmasına Berat gecesi başlanır. Kadir gecesi bitirilir ve bu dosyalar dört meleğe tevdi edilir, ısmarlanır. Bu nüshalar şunlardır. Rızıklarla ilgili nüsha Mikail aleyhisselama, harplerle ilgili dosya Cebrail aleyhisselama, zelzeleler, yıldırımlar ve yer çöküntüleriyle ilgili bir de kulların amellerini zapt eden evrak birinci kat semanın görevlisi olan İsmail isimli bir büyük meleğe, hastalıklar ve ölümlerle ilgili kayıtlar da ölüm meleğine teslim edilir.
Beyhaki Rahimehullah'ın beyanına göre Kadir Gecesi bir dahaki seneye kadar Kur'an-ı Kerim'den inzal edilecek, indirilecek olan süre ve ayetler takdir edilir. Berat Gecesi ise yeryüzünün yönetimiyle ilgili meleklerin takip ettiği diğer işler vuzuğa kavuşturulur. Dolayısıyla her hikmetli ve önemli iş tarafında pek önemli bir iş o gece ayrılır. Kavli şerifinde geçen her muhkem iş tabiri Kadir Gecesi ile ilgili olarak Kur'an'ın cüzleri, süre ve ayetleriyle alakalı önemli bir konu diye tefsir edilir. Radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Eceller Şaban'dan Şaban'a belirlenip kesilir. Hatta Berat gecesi adamın ismi ölüler arasında yazılıp çıkmışken o başına geleceklerden habersiz bir şekilde nikah yapar ve çocuğu doğar. Said radıyallahu anh'tan rivayet eden bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şaban'ın yarı gecesi Allah-u Teala ölüm meleğini o sene öldürmek istediği her canlının ruhunu kabzetmesini vahyeder. Bir dahaki seneye kadar öldüreceği canlıların isimleri bildirilir. Büyük müfessir İkrime radıyallahu anh her hikmetli ve önemli iş o gece ayrıntılı bir şekilde yazılır ayet-i kerimesinin tefsiri hakkında şöyle buyurmuştur. Şaban'ın yarısının gecesinde senenin tüm işleri kesin karara bağlanır. Yaşayacak olanlar ölecek olanlardan ayrılıp yazılır. Hacca gidecekler de yazılır. Artık ne onlara bir kişi ilave olunur ne de onlardan bir kişi eksiltilir. Ata İbni Yesar radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Şaban ayında tuttuğu kadar başka hiçbir ayda oruç tutmazdı. Bunun sebebi de o sene ölecek olanların ecellerinin o ayda levh-i mahfuzdan alınıp nüsha kopyalanarak görevlere ısmarlanmasıdır. Ayşe radıyallahu anha şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Şaban ayında tuttuğu oruçtan daha çok hiçbir ayda oruç tutmazdı. Çünkü o ayda o sene ölecek olanların ruhları nüsha dosyalanır. Hatta adamın adı ölenler arasında yükseltilmişken o düğün yapar, ismi ölenler arasında kaldırılmış olan bir adam da hacca gider. İbn Recep rahimehullah bu rivayetten bir kısmını naklettikten sonra bizlere şu nasihatlarda bulunmuştur. Ey uzun kuruntularıyla meşgul ve kötü amelleriyle mesrur olan kişi! Daima ölümden korkar halde ol. Zira sen ecelin ne zaman hücum edeceğini bilmezsin. Hakkındaki hadis-i şerif ve rivayetler. Berat gecesinin fazileti hakkında birçok hadis-i şerif varit olmuştur. Biz de burada bunlardan bir kısmını zikredelim. Ali radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şaban'ın yarı 15. gecesi olunca gecesini ibadetle kıyamla geçirin, gününü de oruç tutun. Şüphesiz Allah Tebareke ve Teala o gece güneş batımına en yakın semaya inmekten, çıkmaktan, hareket ve intikalden münezzeh olarak zatına yakışan bir inişle iner ve fecr doğuşuna imsak oluncaya kadar bağışlanmak isteyen var mı? Onu mağfiret edeyim.
Rızık isteyen var mı ki onu rızıklandırayım? Belaya tutulan var mı ona afiyet vereyim? Yok mu şöyle isteyen, yok mu böyle isteyen diye nida eder. Artık kim ne isterse mutlaka ona muradı verilir. Radıyallahu anh şöyle anlatmıştır. Şaban'ın yarısının gecesi olduğunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim şalımın içinden sıyrılıp çıktı. Ben hanımlardan birine gitmiştir diye endişelenip kalktım. Onu evde aramaya başladım. Ayağım secde halindeyken onun mübarek ayaklarına değdi. Secdede o kadar uzun kaldı ki Allah-u Teala onun ruhunu secdede kabzetti sandım. Ayaklarına dokunduğumda hareket edince yaşadığını anlayarak çok sevindim. Secdede söylediği dualardan şunlar aklımda kaldı. Karartımda, hayalimde sana secde etti, gönlüm sana iman etti. İşte elim ve onunla kendi aleyhime işlediklerim. Ey her büyük şey için kendisine umut bağlanan büyük Allah! Ey büyük büyük günahları affet. Yüzüm kendisini yaratan, kulağını ve gözünü yaratana secde etti. Nimetleri sana karşı ikrar ediyorum. Büyük günahlarımı itiraf ediyorum. Ben nefsime zulmettim. Öyleyse beni bağışla. Zira günahları senden başkası affedemez. Azabından affına sığınıyorum. Hışımından rahmetine sığınıyorum. Gazabından rızana sığınıyorum. Senden sana sığınıyorum. Zatın pek yüce olmakla daim oldu. Sana karşı övgüyü sayıp bitiremem. Sen kendini övdüğün gibisin. Sonra mübarek başını kaldırıp şöyle dua etti. Ey Allah, bana şerden arınmış bulunan takva sahibi olan kafir ve bedbaht olmayan bir kalp bağışla. Daha sonra tekrar dönüp secde yaptı ve şöyle duada bulundu. Ya Rabbi, sana kardeşim Davut Aleyhisselam'ın dediği gibi diyorum. Seyidim için yüzümü toprağa sürüyorum. Efendimin cemali için tüm yüzler toprağa sürülmeye değer. Daha sonra başını kaldırdığında ben kıskançlıkla onun peşine düştüğümden utanarak, anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Sen bir vadidesin, ben ise başka bir vadideyim. Sen neler düşünüyorsun, ben neler düşünüyorum dedim. O zaman bana ey Hümeyra, bilmez misin ki bu gece Şaban'ın yarı gecesidir. Bu gecede Kelp kabilesinin koyunlarının kılları kadar Allah'ın cehennemden azattıları vardır buyurdu. Ben de kendisine Kelp kabilesinin koyunlarının tüyleri durumu nedir ki ondan bahsettiniz diye sorunca, Araplar içinde onlardan fazla sürüye sahip olan bir kabile yoktur. Ancak ben affolunacaklar arasında 6 kişiden bahsetmiyorum ki bunlar içki içmeye devam eden, ana babasına isyan eden, zinaya ısrar eden, sılah-i rahimi kesen, heykel tasvir eden ve söz gezdirendir buyurdu. O zaman ben ya Resulallah, sizin bu gece secdenize bir duada bulunduğunuzu işittim ki bu zamana kadar bu duayı yaptığınızı hiç işitmemiştim. Secdede diyordunuz ki azabından affına sığınıyorum, gazabından rızana sığınıyorum, senden sağa sığınıyorum. Zatın yüce olmakta daim oldu. Sana karşı övgüyü sayıp bitiremem. Sen kendini övdüğün gibisin deyince sen bunu belledin mi diye sordular. Ben evet deyince Bunları iyi öğren ve öğret. Çünkü Cibril aleyhisselam bana bunları secdede tekrar söylememi emretti buyurdular. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böylece sabah vaktine kadar ayakta ve oturarak namaza devam etti. Sabah olduğunda iki ayağı da iyice şişmişti. Ben onları ovuştururken anam babam sana feda olsun, kendinize çok zahmet verdiniz. Allah-u Teala sizin geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlamamış mıydı? Şöyle yapmamış mıydı? Böyle yapmamış mıydı diye sayınca, ey Ayşe, madem ki o bana bu kadar lütuflarda bulundu, şimdi ben çok şükreden bir kul olmalı değil miyim? Bu gecede neler olduğunu bilir misin buyurdu. Ben ey Allah'ın Resulü bu gecede neler var dediğimde, Adem oğullarından bu sene doğacakların tamamı bu gece yazılır. Adem oğullarından bu sene öleceklerin tümü bu gece kaydedilir. Amelleri bu gece yükseltilir, rızıkları da bu gece indirilir buyurdu. Bu sefer ben ya Resulallah, Allah'ın rahmeti olmadan kimse cennete giremez mi dediğimde, Allah'ın rahmeti olmadan kimse cennete giremez buyurdu. Tekrar ben siz de mi ya Resulallah deyince mübarek elini başının üstüne koyarak üç kere Allah rahmetiyle beni kuşatmazsa ben de giremem buyurdular. Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayet eden bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Dört gece vardır ki geceleri günleri gibi, günleri de geceleri gibi faziletlidir. Allah-u Teala bunlarda yapılan yeminleri doğru çıkarır. İsmi şerifi adına and verilerek yapılan duaları kabul eder, canları cehennemden azat eder ve bol mükafatlar ihsan eder. Bunlar da Kadir Gecesi ve sabahı, Şaban'ın yarı 15. gecesi, sabahı Arefe gecesi ve sabahı Cuma gecesi ve sabahıdır. Muaz İbni Cebel radıyallahu anh rivayet eden bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Beş geceyi ibadetle geçirerek ihya edene cennet vacip olur. Bunlar da Terviye Zilhicce'nin 8. gecesi, Arefe Zilhicce'nin 9. gecesi, Nahr Zilhicce'nin 10. gecesi, Fıtır Ramazan bayramı gecesi, Şaban'ın yarısının Berat gecesidir. Ebu Umame el-Bahili radıyallahu anh'tan rivayet eden bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Beş gece vardır ki onlarda şartlarına uygun olarak yapılan dua reddolunmaz. Bunlar da Recep'in ilk gecesi, Şaban'ın yarı gecesi, Cuma gecesi, Ramazan bayramı gecesi ve Kurban bayramı gecesidir. İmam-ı Munavi rahimehullah bu hadis-i şerifin izahında şöyle buyurmuştur. Bu geceleri ibadetle geçirmek, kendilerinde dua ve yalvarışı çok yapmak sünnettir. Selef-i Salihin geçmiş büyükler kesinlikle bu gecelerde ibadete devam etmişlerdir. Amr İbni Osman İbni Kesir İbni Dinar radıyallahu anhuma'dan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Her kim Şaban'ın yarı 15. gecesi ile iki bayram gecelerini ibadeti kıyamla geçirirse kalplerin öldüğü günde onun kalbi ölmez. Hadis-i şerifte geçen kıyam tabirinden lügat anlamındaki ayakta durma manası kastedilmemiş, ancak ibadet ve taatte geçirme mefhumu murat edilmiştir. Kalbi ölmez ifade nebeviyesine ulema birkaç türlü mana vermiştir. Başka bir hadis-i şerifte dünya elinden ölürler diye bahsedilmesinden yola çıkanlar buraya dünya sevgisiyle kalbi ölmez, bu yüzden hiçbir şey onu ahireti kazanmaya çalışmaktan engellemez manası vermişlerdir. Kerim tilaveti ki özellikle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her gece okuduğu ve teşvik buyurduğu sureler okunarak bu gece mükemmel bir şekilde ihya edilebilir ki bunlar Secde suresi ki okuyana bazı mükafatlar verileceği hadis-i şeriflerde bildirilmiştir. Evine 3 gün şeytan giremez, kabir azabından korunur. Kendisi için bu sure kalbinde ve kabrinde büyük bir nur olur. Münker nekir meleklerin dehşetinden kurtulur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin seferde bile terk etmediği bir sünneti işleme sevabı alır ve Mülk suresi ki uyumadan önce okumaya devam edene bazı müjdeler vaat edilmiştir. Çok büyük ve makbul bir hayır yapmış olur. Kabir azabından münker nekir meleklerin dehşetinden kurtulur. Kendisi için 30 hasene sevap yazılır. 30 günah silinir. 30 derecesi yükseltilir. Allah-u Teala o kişiye kanatlarının üzerine gelip her kötülükten kendisini koruyacak bir melek gönderir. Sahibini kurtarmak için kabirde mücadele verir. Kendisi için bu sure kalbinde ve kabrinde büyük bir nur olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolculukta bile terk etmediği bir sünnet işlemeye nail olur. İsra suresi de Zümer suresi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her gece bu iki sureyi okumadan uyumazdı. Dolayısıyla bu sureleri her gece özellikle Berat gecesi gibi en faziletli bir gecede okuyanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin her gece okumaya devam ettiği sureleri tilavet ederek öldürülmüş bir sünneti ihya etmiş olacaklarından şehit sevabına nail olurlar. Müsebbihat sureleri tesbih lafzıyla başlayan 5 sure ki bunlar da A. Hadid suresi, B. Haşr suresi, C. Saf suresi, D. Cumua suresi, E. Tegabun suresidir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları okumadan uyumaz ve bunlarda bir ayet vardır ki 1000 ayetten hayırlıdır buyururlardı. Ayrıca faziletleri hususunda hadis-i şerifler varit olan sure ve ayetlerin tilavetiyle de bu en güzel şekilde tatbik edilir. Ve Yasin suresi, bunu geceleyin okuyanların bazı mükafatlar vaat edilmiştir. Geçmiş günahlar bağışlanır. 10 hatim yapmış sevabı olur. Kendisi için bu sure kalbinde ve kabrinde büyük bir nur olur. G. Vakıa suresi ki bunu okuyanın ebediyen fakirliğe maruz kalmayacağı en doğru haber veren Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bildirilmiştir.
Suresinin bunun faziletinden bu gece okunacak sürenin beyanı bahsinde gelecektir. Kamer suresi bir gece içerisinde Yasin ve Tebareke sureleriyle birlikte bu sureyi okuyanlar için iki cihanda da büyük bir nur temin edici. Ayşe radıyallahu anh'dan rivayet edilen bu hadis-i şerifle bildirim. Kıyamet suresinde bunu her gece okuyan Allah Teala ayın 14'ü gibi parlak bir yüzle kavuşacağı. Zilzal suresi bunu herhangi bir gece içinde okuyan kişi Kur'an-ı Kerim'in yarısını okumuş sevabı. Tekasür suresi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vitirden sonra yatmadan önce oturarak kıldığı iki rekat namazın birinci rekatında Zilzal suresini, ikinci rekatında Tekasür suresini okur. Bu sürenin 1000 ayet okuma sevabına denk olduğu. Kafirun suresi bunu herhangi bir gece içinde okuyan kişinin Kur'an-ı Kerim'in dörtte birini okumuş sevabına nail olur. İhlas suresi bunu herhangi bir gece içerisinde okuyan kişi Kur'an-ı Kerim'in üçte birini okumuş sevabı elde eder. Bakara suresinin son iki ayeti bir gece içerisinde bunları okuyanlar için teheccüd namazı kılmak yerine geçecekleri ve her türlü beladan korunmaları hususunda yeterli olacakları en sahih kaynaklarda yer almıştır. Ali İmran suresi son ayetleri ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her gece bunları okur. Ali İmran sonunu bir gece içinde okuyana tüm gecenin kıyamı ibadetle geçirme sevabı yazılır. Hac suresinin son üç ayeti bunları okuyana birçok mükafat vaat edilmiş. Allah-u Teala ona sabaha kadar kendisine salat edecek 70 bin melek görevlendirilir. O gece ölürse şehit, o gece ölmesi durumunda cenneti kendisine vacip eder. Yine ölmesi halinde sağlığında işlediği bütün hataları örtülür. Allah-u Teala'nın en güzel ismi şerifleri ve kelime tevhid zikirleriyle meşgul olmak, tesbih, hamdü senalara vakit ayırmak, cemaatle ve tek başına salat selamlarla meşgul olmak, Allah-u Teala'nın kitabının tefsirinin yapıldığı meclise kurup onlara katılmak, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerin nakli ve izahı uğrunda sohbet meclisleri akdedip bunlarda hazır bulunmak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zer radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Ey Ebu Zer, senin Allah-u Teala'nın kitabından bir ayet öğrenmek üzere yola çıkman 100 rekat kılmandan hayırlıdır. Kendisiyle amel edilsin veya amel edilmesin ilimden bir mesele öğrenmek üzere yola girme senin için 1000 rekat nafile namaz kılmaktan daha iyidir. Yine Ebu Zer radıyallahu anh rivayet eden bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir ilim meclisinde bulunmak 1000 rekat namazdan, 1000 hastayı ziyaretten, 1000 cenazeye katılmaktan üstündür. Bunun üzerine ya Resulallah, Kur'an okumaktan da mı hiç ilimsiz Kur'an bir şeye yarar mı buyurdu. Hadis-i şeriflerde geçen kıyam tabirinin ne kadar zaman yapılacak amellerle yerine geleceği hakkında ulemanın birkaç görüşü var. Gecenin ekserisini ibadetle geçirmek, gecenin bir saatini ibadetle geçirerek. İbn Abbas radıyallahu anhuma göre yatsıyı cemaatle kılıp sabah namazını cemaatle kılınması niyeti ve azmi ile bu kıyam yerini bulur. Nitekim Osman İbni Affan radıyallahu anh rivayet eden bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yatsıyı cemaatle kılan gecenin yarısını ibadetle geçirmiş gibidir. Sabahı cemaatle kılan gecenin tamamında namaz kılmış gibidir. Berat gecesinin faziletiyle ilgili rivayetlere devam edecek olursak, Ayşe radıyallahu anha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu işittim demiştir. Allah-u Teala bütün hayırları dört gecede sabah ezanının vakti oluncaya kadar kulların üzerine boşaltırcasına açar ki bunlar Edha Kurban Bayramı gecesi, Fıtır Ramazan Bayramı gecesi, Şaban'ın yarısının Berat gecesi ki onda ecelleri ve rızıkları Levh-i Mahfuz'dan nüsha kopyalayıp görevliye teslim eder. O sene hacca gidecekleri de o gece yazar. Arefe Zilhicce'nin 9. gecesidir. İbrahim İbni Ebi Nüceyr radıyallahu anh bu dörde ilaveten Cuma gecesini de zikrederek bu sayıyı 5'e çıkarmıştır. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Şaban'ın yarısının gecesi Cibril aleyhisselam bana gelerek ya Muhammed başını semaya doğru kaldır buyurdu. Ben bu ne gecedir dediğimde bu Allah Subhanehu'nun 300 rahmet kapısı açtığı bir gecedir ki Şaban yarısının gecesi Cibril aleyhisselam bana gelen ya Muhammed başını semaya doğru kaldır. Ben bu gece ne gecedir dediğimde bu Allah-u Teala'nın 300 rahmet kapısını açtığı bir gecedir ki onda kendisine hiçbir şeye ortak koşma.